Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dostlarım bir sürü, bakın abartmıyorum, bir sürü şey yapacağız. Kağıt kalemi hazırlayın, uzun bir listemiz var. İlk etapta köy binası on beşe geçişimizi tamamlayacağız. Hatırlarsanız bu hesabı dedim ki basacağım ben. Bastım, bitti. Geç bile kaldım girmekte hesaba. Çünkü hızlandırmamızın bitmesine bir gün yirmi saat var. Şimdi geçiş yaptık. Bu geçişi tatlandırmamız gerekiyor. Çok güzel paketler var. Burada bence alınması gereken en uygun paket burada. Kitaplarla dolu. Burada Clash yıl dönümüne özel on bir x'lik bir paketimiz var. altı euro diyor bende ama Türk lirası cinsinden yüz on lira bu paketi alacağız dostlar. Gerçekten diyorum, paketler çok güzel. Eğer sizler de almaya niyetliyseniz içerik üretici kodumuzu yazmayı ihmal etmeyin dostlarım. Bu içerik üretici kodlarını kullanmak tamamen ücretsiz. Onun dışında bitmedi bitmedi bekleyin, altın biletimiz var. Altın bilet de alacağız dostlarım bu hesaba. Onun dışında bir de buradaki yıl dönümüne özel çok güzel e, etkinlikler var. İksir ürünü ve büyük kitabı var. Bunları da alacağız. Vallahi çok güzel zamana denk getirdim buradaki e, belediye binası geçişini. Hazırsanız başlıyorum. İlk etapta isterseniz bir altın bilet alalım. Dostlarım, kendi hesabımda ekli değilmiş bu hesap. Hemen Arda'dan bir borç altın bileti istedim. Geldi. <laughs> Teşekkürler Arda'cığım. Böyle altın biletimizi kabul edelim. Normalde bende vardı hesabımda normalde. Sadece arkadaş eklemediğim için gönderemedim kendimi. Göndersem bile dostlar bir gün bekleme süresi var. O yüzden vakit nakittir. İçerik üretici kodum yazıyor. Bu arada yine yağmur başladı ya. Gök gürlüyor. Umarım videoya ses girmemiştir. Şöyle al diyelim dostlar. Altın biletimizi alalım. Gayet güzel. Şöyle altın biletimizi alındı. Animasyonu geçelim. Şimdi ne var burada? yüzde onlar kesinlikle alınması gerekenler. Bir de şuradaki geleceğin koruyucusunu alalım. Güzel, bunları da al aga. Bir de şurada bir görev daha bitirebilir miyim? Evet, bitirebilirim dostlar. Dostlarım görevlerden bir tanesini bitirdim. Bağış görevini hızlı bir şekilde şöyle çok güzel. Bunları da al aga. on numara beş yıldız, tamamdır. yüzde onları aldıysak bizim için yeterli. Şimdi altın bilet olayı bitti. Gelelim buradan etkinlikler var. Etkinlikleri daha sonra bitireceğim. Çünkü daha yapmam <laughs> gereken on beş on altı saldırı daha var. on altı saldırı yapacağız. Ama burada gelelim bu paketi almaya. Evet dostlarım, hızlı bir şekilde içerik üretici kodumuzu yazalım. İçerik üretici kodumuzu yazdığımız gibi paketimizi alalım. Bence aralarından en mantıklı paket bu arkadaşlar. Eğer isterseniz otuz milyon altın ve otuz milyon iksirli paketi de alırım. Yorumlara yazın, bunu siz belirleyeceksiniz. Eğer istek yani çok fazla talep gelmezse almam. Gelirse alırım. Bu tamamen sizin elinizde, hayırlı olsun paketimiz bu arada. Ya bir de şu sorun var dostlar, sizde de oluyor mu bilmiyorum ama şu an bu iOS cihazım arkadaşlar. Fiyatlar euro cinsinden. Ama Android cihazında, şu an Android cihazında ise T L cinsinden <laughs> gösterebiliyorum. Bu, bu sorunu yardımcı olabilecek bir arkadaş varsa bana da yazsın. Şimdi şöyle bir ücretsizimizi de alalım. Ücretsiz gelsin aga. Gayet güzel, özel teklif satın alındı. Teşekkürler. Market buraya geldi değil mi hepsi? Şimdi ne var, ne var elimizde? Abicim savaş kitabı çok güzel. Burada iki tane inşaatçı kitabımız var. Çok iyi, bunu kullanacağız. Büyük kitabı bir de ekstra var. Onu da kullanacağız. İki tane hero kitabı ve iki tane yedekte de var. İksir ürünü on numara beş yıldız, bir de kahraman çekici. Kahraman çekici ne yapacağım? Koruyucum neredesin? Koruyucu. Sana yapıştıracağım hiç düşünmeden. Ligdeyiz. Ligde olduğum için hero yatırmayacağım. Belki basıp bitirebilirim duruma göre. Bakacağız. Şöyle çekicimizi sana bastım gitti. altmış birinci seviye on numara beş yıldız. Şimdi Laboratuvar. Abicim laboratuvar önemli. on gün süresi var. Çok da uzun değil ama ben buna kitap basacağım. Çekiç basmayı düşünmüyorum. Direkt şöyle basalım ve bitirelim. Burası da bitti. Şimdi çekiçlerimizden bir tane alabilirim sanırsam. Burada da var kitap. Ee, çekiçten bunu bassam nasıl olur? Kaç gün? on sekiz gün. Fena değil. Yapıştır gitsin anam. Şöyle geliyorum buraya. İnşaatçı çekici al. Normal şartlarda tüm altı inşaatçı, inşaatçımı çalıştırıp dostlar inşaatçı iksiri almam çok daha bana zaman kazandıracak. Ancak şu an bu aralar inanılmaz etkinlikler gelecek dostlar. Ki gelmeye de başlıyor. Yani öbür gün tüccar etkinliği falan da gelir. O yüzden yoğun geçiyor, tüm hesaplarımdan ilgilenmek istiyorum. Hesaplarıma zaman ayıramayacağım için şöyle kısa yoldan hızlı bir şekilde çekicimizi alalım. Güzel. Şimdi bir tane daha e, kahraman çekici var, onu almayacağım. Şimdi gel abicim buraya. Buradan yapıştır gitsin. Güzel. Buradan klan kalesinde basmış olduk. Bizim için iyi oldu. Bu arada yüz yetmiş altıncı seviye olduk. Hayırlı olsunları alırım. Ayrıyetten ne basabilirim? Şimdi altı inşaatçım var ve ben <laughs> şimdiden ganimetlerimi harcamaya başladım. Şimdi şöyle birazcık ganimetimiz var. Burayı bir toparla. on yirmi milyon etti. Şimdi on sekiz gün. Basayım mı? Bas gitsin aga. Kitabı bitireyim mi? Bitir aga. Bitir. Bitir. Şöyle kitabımızı da harcamış olduk. Güzel. En azından buradan kartal topu da maxlanmış oldu. Şimdi burada savunmalarımız var. Ee, yirmi dört milyon altın. yirmi dört milyoncuk. Altın rünüm var mı? Altın rünüm yok. Peki altın rünü ne zaman açılacak? Oho aga. Altın rünü şu an buradaki görevleri bitirsem bile açamıyorum. O zaman ne yapacağız? Bol bol iksirli bir şey basacağız. Tabii ki de buradan on yedi milyon. Yapıştırayım mı? iki hafta yapıştır gitsin. Şöyle ufacık ufacık ganimetlerimiz var. iki buçuk milyon. Abicim buradan bastım gitti. Güzel. Şimdi şöyle gelelim. Rünümüzü kullanalım. Şimdi yirmi milyon var. Laboratuvarda ne yapabiliriz? Büyük kitabımız var. İki tane büyük kitabı var. Laboratuvarda kare iksirli bir birim basabilir miyim? Basabilirim ama iksirli şeyler de basmak istiyorum. Yapıştır gitsin. Kullanacağım çünkü. Güzel. İkincisinde klon da basacağım. Klonda on beş gün. Ne kadar saldırı yapmam lazım? on altı saldırı. on altı saldırıya büyük kitabını alacağız. Savaş kitabımız var mı? Savaş kitabı da varmış. Tamam, güzel. O zaman ne yapacağız abicim? Birazcık ganimetçik biriktireceğiz. Şöyle burayı da al. Güzel. Altın. Al abicim. Kara iksir. Al abicim. Bunlar lazım olacak çünkü. Şuradaki ganimetleri iyice toparlıyorum. Şimdi dostlarım son büyücü saldırımızı yapacağız ve rünümüzü, kitabımızı alacağız. Şöyle hızlı bir şekilde tak tak iki tane yolladıktan sonra tomruk atarımı yollayacağım. Son saldırı olduğu için kayda girdim. Normalde onu da bitirebilirdim. Şimdi bir sürü plan değişikliği yaptım. Bakın bir sürü. Şöyle koruyucu, kral, kraliçe, şampiyon hepsini yolladım. Kral yok. Kral yatıyor şu an. Allah, bomba çıktı. Şöyle hemen parti büyücülerin hepsini yollayalım. Kraliçenin özelliğini bekleteceğim. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Şuradan pat bir tane attım iskeletlerin üzerine yıldırım büyüsünü. Şampiyon özelliğini bastıktan sonra şöyle bir tane de Çarpma, hatta bir tane daha yollayayım aga. Güzel, belediyeyi de aldık. Kraliçenin özelliğini kullanmış oldum. Hadi ben çıkar, görevi de bitirmiş oldum. Bu kadar basit. Şimdi görev bitti. Pekka görevi de bitti dostlar. İki kitabı da aldık. Rünümüzü aldık. Şimdi ne yapacağım? Biliyor musunuz? Öncelikle dostlarım benim burada dikmem gereken önemli savunmalar var. Bir tanesi kesinlikle monolit. Ligde kullanacağız biliyorsunuz. Onun dışında bir de şöyle hemen savunma diyeceğim. Tekrardan bir büyü kulesi. Yapıştırdım gitti. Bu ikisini hemen hızlı bir şekilde diktik. Aradan çıktı. Altınımız da bitti. Birazcık üzücü bir şey benim için. Şimdi laboratuvar coşturacağız, izleyin. Şimdi neyimiz var? Bir bakayım. Çünkü savaş kitabım var. Büyü kitabım var. Çekişlerim var. Büyü çekici, savaş çekici. Güzel. Şimdi agalar. Hmm, şöyle yapacağım. Bunu kitapla bitireceğim. Tamam mı? Bakın şöyle kitapla bitireceğim. Titan'ı maksadık. Maksat maksamak yoksa arkadaşlar ben başka bir şeye basardım. Şöyle kullan diyeceğim. Güzel, on sekiz yirmi milyon. Buradan da bunu basabilirim. Büyü çekicim var. Bunu basabilirim. Bunu basalım aga. Büyü kitabını bas. Gayet güzel. Şimdi herhangi bir sıkıntı yok. Gelelim çekişlerimiz. Allah ne bastım, bir dakika dur. Satın alma. Şöyle çekişlerimizin olduğu yere geleceğim. Büyü çekici ve savaş çekici. Hemen bunları da almış oldum agalar. Gayet güzel. Şimdi savaş çekiciden ejder. Olmazsa olmazlarımızdan ejderimize basmış olduk. <laughs> Ejder de bitti. Gayet güzel. Şimdi büyü çekici. Aa! Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Buradaki büyü çekicini klon basacaktım. O klonun harcadığı iksirle de buradan, çünkü niye diyeceksiniz? Benim buradan savaş kitabım vardı ya. Barbarı fullleyecektim. Bak karıştı atlar ya. Tüh. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E ben boşuna almış oldum. Vallahi boşuna almış oldum ya. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bir şeyi fullleyelim. Ee, on beş gün. Çok gerekli değil ama. Ee, zehir büyüsü. Zehir büyüsünü basalım aga. Büyü çekiciden zehir büyüsünü basmış olduk. Kullanıyoruz en azından. Zehir büyüsüne bastık. Güzel. Şimdi agalar agalar. Laboratuvar o bu şu. Tamam, ben hat- hata yaptım orada. Yapacak bir şey yok. Ucuz bir şeye basabilir miyim? Herhangi bir şey olabilir ya. kırk beş. on bin kare iksir aldığım takdirde. Şimdi altına ihtiyacım var. İksire ihtiyacım var. Kare iksire ihtiyacım var. O zaman şöyle yapıp bir duvarlarımızı fullleyelim mi? Rün yok değil mi? Rün büyük ihtimalle yok. Aynen, savaş kitabı var ya, ben orayı biliyordum bir şey bir yerde hata yaptım ama sağlık olsun. Çekişlerden ne kaldı, ne alabilirim? Sadece bir kahraman çekici alabilirim. Onu da alalım aga. İsterseniz onu da alalım. Onu da yine tekrardan şöyle yapıştır abicim. Koruyucuyu ilk başta fullleyeceğiz. Bu kadar basit. Koruyucu olmazsa olmazlardan. Bir de koruyucu basmış oldum. Bir de şunları toparla toparla toparla. Kaynak iksiri harcayalım aga. Biliyorum ama harca gitsin. Elması çevirmeye niyetim yok. Aga kaç tane var bende? Bir tane daha basacağım şöyle. Güzel üç günlük.
Şunları al. Kavanozu al. Sezon bankalarını aldım. Başka da bir şey kalmadı. Gayet güzel. Sonra ne açılıyor? beş adet duvar yüzü. Keşke diyorum. Keşke diyorum. Şu an bir altın ürünüm olsa var ya, mükemmel olacak. Şimdi dokuz bine bunu basacağız. Bir depomuzu bir, bir kere fullleyelim agalar. Dostlarım ganimetimi doldurdum ve geldim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz dostlar? Şimdi kara iksirlen direkt bir bakabilir miyim? Ne basabilirim? yüz otuz dokuz, yüz otuz bin. Fulleniyor mu? Fulleniyor. Gayet güzel. Basmayacağım, bitirmeyeceğim. Kesinlikle bitirmeyeceğim. Şöyle geliyorum şuraya. Şimdi buradan savunmam var bir tane. Bunu da basalım. on iki milyon bastık, gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? İksirimiz kaldı. İksirle ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Güzel bir soru sordum kendime. Şimdi şöyle bir tane ordu kampı basabilirim. Çok güzel. Bir inşaatçım kaldı. Ona da belediye basabilirim ama dokuz milyon istiyor. Evet, dokuz milyon istiyor. Benim bir nokta iki milyona ihtiyacım var. Ne yapacağım? Yine ganimet <laughs> kasacağım ya, yeter aga be. Vallahi sıkıldım ganimet kasmaktan. dokuz milyon eksiğimiz vardı. Onu da şuradan kapatalım dostlar. Bas. Belediye önemli. Mutlaka belediyenizi basın arkadaşlar. Belediyede basmış olduk. Kitap ne kaldı merak ediyorum. Normalde harcayabileceğim. Kahraman kitaplarını çok daha farklı bir videoda kullanacağım. İki tane burada, iki tane bilet de var, dört tane, bir tane de burada, beş tane. Sezon sonu alırsam altı tane kitap. Spoiler olsun mu? Olsun, altı kitap güzel. Şimdi lig sonrası da iki çekiç. Of, çok güzel bir video gelecek. Tamam, kitapları iyi ki kullanmamışız. Bir de savaş kitabı vardı. Bu plandaydı aslında ama dediğim gibi yanlış yere kullandığım için. Şimdi tekrar bitirsem laboratuvar boşta kalacak. Boşu boşuna boşta kalmasın. Hatta biz şöyle bir, iki, üç, hatta iki tane şuradan alabilir miyim bir dakika? üç tane alabilirim. Çok güzel. üç tane daha bas buradan. altı tane. iki güne burası da bitiyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi laboratuvarda bitirdik. Kitabımızı aldık. Paketimizi aldık. Altın bir, o bir sürü şey yaptık aga. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Efsane oldu. Gerçekten bu video on bin like hak etti. Harbiden diyorum. O zaman videoyu bitirelim burada. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.